Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kütahya adının nasıl olduğunu anlatacağım. Bir zamanlar dul bir kadın varmış. Bu kadıncağız çanak çömlek yaparak geçimini sağlarmış. Yemesini içmesini yaparmış. Yaptıkları o kadar güzel, o kadar sağlam olurmuş ki başka başka kadınların yaptıkları satılmazmış. O kadınlar kendileri aralarında konuşmuşlar, konuşmuşlar. Gizlice takip edelim, gözetleyelim. Acaba nereden alıyor bu toprağı? Bu işin sırrı toprak demişler ve dediklerini yapmışlar. Gizlice gözetlemeye başlamışlar, takip etmişler. Bakmışlar şimdiki Kütahya ilinin olduğu yerden toprağı almış. Hemen onlar da oradan almışlar toprağı. Onunla çanak yapmaya başlamışlar. Bakmışlar ki o güzel sağlam oluyor. Burada çok çanak çömlek satılmaya başlamış. Buranın adına Sera Morum adı verilmiş. Daha sonra da Kotyum olmuş. Selamlar.